Futbol Plus'tan herkese merhabalar değerli izleyenler. Trabzonspor gündemini değerlendirmek için sevgili Yunus Emre Sel ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Kaan. Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Önceki, e, sizinle yayınımızda, bir önceki, iki önceki yayınımızda şunu konuşmuştuk. Tymoteusz Puchacz'la alakalı bize bilgiler vermiştiniz. E, oyuncuyla Trabzonspor'un görüşmelerinin başladığını vesaire. Onunla ilgili sanırım birkaç sıcak gelişmeniz var. Onları bize aktarabilir misiniz?
Evet, Trabzonspor e, yabancı kontenjanında sorun yaşıyordu. Çünkü Edgar ve e, Gervinho'nun sözleşmesi dondurulsa dahi bir hak Kouassi'ye gideceği için diğer hakta stoper transferine e, kayacak ve hatta bir kanat transferi daha gündemde olduğu için belki Trondsen'in de yolların ayrılması durumu söz konusu.
Hı hı.
Sadece bir yabancı hakkı kalıyor. O da doksan yedi doğumlu ya da daha küçük yaş grubundaki bir oyuncu transfer etme hakkı.
Hı hı.
E, bu hakkıyla ilgili aslında birçok isimle görüştü Trabzonspor. İşte Bradaric, Pellegrini, Irakli Azarovi, e, liste o kadar kabarık ki şu an saysam gerçekten ona kadar çıkarım ama son karar olarak e, Puskás'la karar kılındı. Çünkü Puskás Trabzonspor scout ekibinin izlediği, teknik ekibe sunduğu ve teknik ekibin de onay verdiği bir isim.
Hı hı.
Sezon başında Lech Poznan'dan Union Berlin'e iki milyon beş yüz bin avroya transfer olmuştu ama istediği forma şansını bir türlü bulamadı Alman ekibinde. Orada biraz e, yedek kalmanın sıkıntısını yaşadı.
Hı hı.
Hatta yedek kalmaya geçtim, yani süre almakta sorun yaşıyor. Sadece yedi maçta oynayabildi. Bunlardan beşi
dört yüz altmış dokuz dakika maksimum, yani, e, aldığı süre dört yüz altmış dokuz dakika totalde.
evet, onların beşi konferans ligi karşılaşması, ikisi de oradaki kupa eleme maçları. Ligde forma şansı bulamadı. E, böyle bir durum olunca Trabzonspor'da oyuncuyu beğenince e, <coughs> Alman ekibine bir teklifte bulundu Trabzonspor. İşte kiralayalım, sezon sonu satın alalım, e, satın alma opsiyonu koyalım diye.
Hı hı.
Alman ekibi ilk başta oyuncuyu kiralama fikrine çok sıcak bakmadı. Direkt olarak satışını yapmak istedi ama burada rakamsal olarak bazı e, sorunlar yaşandı. Bunun üzerine sezon sonundaki satın alma opsiyonunun üç milyon avro olması konusunda pazarlıklar başladı. Trabzonspor bu rakamı yine oldukça yüksek buldu.
Hı hı.
Çünkü sezon başında iki milyon beş yüz bin avroya transfer etmişsiniz, oynatamamışsınız ve bize üç milyon avroya e, satmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Bunu çok doğru görmedi Trabzonspor Kulübü. Oradaki rakamsal detaylar şu anda indirilmeye, düşürülmeye çalışılıyor. Eğer e, o rakam makul bir seviyeye indirilirse ki Trabzonspor'un makul seviye beklentisi iki milyon avro civarında.
Hı hı.
E, bu rakamlara indirilirse Timo Puskás'ın e, kısa süre içerisinde e, Trabzon'a getirilmesi ve sözleşme imzalanması planlanıyor. Ama tekrar belirteyim, o rakamsal farkın, yani bonservis bedelindeki rakamsal farklılığın ortadan çıkması, kalkması durumunda bu durum söz konusu olacak.
Oyuncuyla alakalı herhangi bir sıkıntı yok, sıkıntı yok ama yani.
Yok, oyuncuyla alakalı bir sorun yok. Çünkü oyuncu orada oynayamadığı için çok mutsuz ve oynamak istiyor. Sonuç olarak Trabzonspor'da ligin zirvesinde ve e, buraya geldiği durumda dört ay sonra şampiyonluk sevincini yaşama ihtimali yüksek oyuncunun. Böyle bir atmosfere tabii ki her oyuncu gelmek ister ama oradaki e, rakamsal farklılık bir milyon avro gibi bir rakam ki yani günümüz rakamlarıyla öyle çok da küçük bir rakam değil bu. O yüzden orada pazarlıklar sıkı bir şekilde devam ediyor.
Hı hı. Ee, şimdi oyuncu için de çok güzel bir piyasa olabilir. Çünkü oynayamadığınız bir takımdan sizi neredeyse hani on bire yerleştirecek bir takıma gidiyorsunuz ve şampiyonluk ihtimali en yüksek takım. Ardından önümüzdeki sene eğer bu sene, e, Allah korusun ülke puanında bir aksilik yaşanmazsa Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak girecek bir takım.
Doğru, yani o büyük bir fırsat oyuncu için. Çünkü burada e, geldiği anda bir rekabet ortamının içinde kendisini tabii bulacak. Burada altın tepside gel sol bek sensin denilmeyecek ona.
Hı hı.
Sonuç olarak Trabzonspor iddialı bir takım, kadro derinliği var. E, en kötü durumda bile şu an stoperde inanılmaz bir performans ortaya koyan Denswil ne şartla gelirse gelsin sol bekte onun önünde gözüküyor şu anda.
Hı hı.
Çünkü sol bek oynadığı maçlarda da iyi bir görüntü ortaya koydu Denswil. O yüzden bir rekabet ortamının içinde bulacak ama orijinal mevki sol bek olduğu için e, kısa süre içerisinde formasına kavuşup e, senin de söylediğin gibi çok ciddi bir piyasa yapma durumu, tekrar futbola bağlanma, tekrar kalitesini gösterme durumu ortaya çıkacaktır.
Hı hı. Peki o zaman çok teşekkür ediyorum sevgili Yunus, Yunus Emre Sel bize de aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Değerli Futbol Plus takipçileri, Trabzonspor'da yaşanan transfer gelişmelerini aktarmak için sevgili Yunus Emre Sel ile birlikteydik. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.